Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği ihracat rakamlarını arttırmak için yeni adımlar atıyor. Batı İhracatçılar Birliği kozmetik alanında farklı pazarlara açılıyor. İlk hedefse Güney Kore. Lavanta ve gül yağı ihracatında hedef ülkeler belirlendi.
26 tane sektörümüz var. Her biri bizim için çok kıymetli. Onun için de bütün sektörleri göz önüne alarak ve onlarla ilgili nasıl arttırabiliriz'i düşünerek öncelikle kozmetik sektörü, çünkü bölgemizde özellikle bitkisel yağlar, gül yağları gibi özellikle aromatik bitkilerin yağları ve kozmetik ürünler çok ön plana çıktığı için bununla ilgili hedef ülkeler belirledik ve bunların başında Uzak Doğu ülkeleri geldi ve bunlardan bir tanesi de Güney Kore.
Kozmetik alanında özellikle bitkisel yağların değerini artıracak adımlar atılıyor.
Kore ve bir iki ülkeyi dahil edip bir heyet düzenlemeyi hedefliyorduk. Fakat çok zorlandık bununla ilgili. Tek tek ülkeye yöneldik. Onun için yaklaşık 3 gün sonra heyetimiz başlayacak Güney Kore'ye. Orada da ciddi sonuçlar bekliyoruz. Buradaki hedefimiz yeni pazarlar oluşturup ürünlerimizin daha kıymetli satılmasını sağlamak. Yani örneğin gül yağında bir satış problemi yaşamıyoruz ancak fiyatlama anlamında problem yaşıyoruz.
Akdeniz'de maden ve meyve sebze sektörü ön plana çıkarken kozmetik sektöründe yaşanan başarıyla birlikte dünya pazarına da açılmak hedefleniyor.
Maden sektörü ve meyve sebze bölgemizde çok ön plana çıkıyor. Çok ciddi ihracatımız söz konusu ama biz 26 sektörün hepsini bir şekilde hak ettikleri şekilde yukarıya çıkarmak istiyoruz. Onun için de belli sektörleri göz önüne almayıp diğer sektörleri daha da ön plana çıkararak ihracatımızı arttırmayı hedefliyoruz. Zaten belli sektörler kendileri pazarlamalarını yapabiliyorlar.